Cellat benim hakkımda konuşursa lütfen ekran kaydı alın. Avukatıma vereceğim. Bana hakaret etmesine gerek yok. Popülariteme zarar verecek. İnsanlara bana kötüleyecek her bir sözü onun için e, açılacak soruşturma olacaktır. Söylersiniz kendisine. Ya da Ceren. Ceren hoş yapmaz. Herkese canım cim bebeğim diye aramaya devam ediyor. Yazmaya devam ediyor. Ama Cellat'a yapabilirim. Konuşmasın. Teyze demesini bile vereceğim. Söyleyeceğim, öğreneceğim yarın. Yarın avukatıma soruyorum. Bana yayınlarda teyzemin takipçisi düşmüş bilmem ne, o videolar bana geldi. Soracağım. Eğer varsa yapılacak bir şey Cellat'a da dava açacağım. İstediği buysa, böyle yürümek istiyorsa, yarın magazin TikTok'ta şu şekilde yankılanmak istiyorsa, Ezgizem Cellat'a dava açtı. Bunu istiyorsa yapacağım. Kaydından önceye döndüğümüz zaman kendiniz böyle düşünebilirsiniz. Bu bir teori oldu demiyorum. Teori. Düşünüyorsun. Şimdi Eda ile Ceren hakkında bir ses kaydı çıkıyor abi. Hemen öncesinde Eda ile Ceren birbirine girdiğini öğreniyoruz. Tesadüfe bak ya, ne güzel tesadüf. Enteresan. Cellat'ın bir sözü vardır ya he he. Başka bir sözü yok zaten. Ya bu kadar mı?